Arkadaşlar herkese merhabalar. Marmaris'ten ayrıldık. Jiyan'la beraber yola devam ediyoruz. Yeni istikametimiz Datça. Yolda ufak bir mola verdik. Arkadaki manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Harika. Datça'da harika bir bungalova geldik. Sağ olsunlar bugün bizi misafir ediyorlar. Ve sabah uyandığımızda bizi karşılayacak manzara bu şekilde. Havuzu da var. İster havuz keyfi, ister deniz keyfi. Hangisini isterseniz. Bahçe kısmındayım şimdi. Bungalovlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Havuz da harika duruyor. O kadar huzurlu, o kadar sessiz, sakin ki tam kafa dinlemelik bir yer. Karşıda da şöyle iki tane de bungalov var. Biz de şu üst katta terastayız. Sanırım en güzel yer <laughs> bizim kaldığımız yer. Öyle değil mi Cihan?
Çok güzel.
Burası da bungalovun restoran kısmı. Yeşillikler içinde mis gibi. Herkese günaydın. Biz çok güzel bir sabaha uyandık. Şimdi de aşağıda kahvaltı yapıyoruz. Cihan, rahat uyudun mu dün akşam?
Harika uyudum, mis gibiydi.
Bugünkü durağımız yine Datça'nın en güzel yerlerinden birisi olan Knidos. Knidos'a doğru gidiyoruz. Ama ileride virajı döndüğümüz anda bizi Datça'nın harika koylarından birisi karşıladı. Bu koyun adı Kurubük Koyu. Buraya geldiğiniz zaman hem tepe manzaradan buranın manzarasını izlemenizi tavsiye ederim. Hem de aşağıda bu koyda yüzmenizi kesinlikle öneriyorum. Bu koyda tesis yok, çadır kurmak da yasaktır diyorlar ama aşağıda birçok çadır gördüm. Çadır da kurabilirsiniz ve günü keyifli hale getirebilirsiniz. Arkadaşlar yeni durağımız Datça'nın en güzel yerlerinden birisi Knidos. Knidos Antik Kenti'ne geldik. Birazdan burayı keşfe çıkacağız. Arkadaşlar Knidos Antik Kenti'ne geldik şimdi. Antik kenti gezeceğiz. Antik kente girmek için eğer öğretmenseniz ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Özel okulda öğretmenseniz %50 indirimli giriş yapabilirsiniz. Eğer hiçbir şeyiniz yoksa müze kartla giriş yapabilirsiniz. O da yoksa 14 lira bilet ücreti verip Knidos Antik Kenti'ni gezebilirsiniz.
Bu arada Knidos'ta yerleşim yeri yok. Sadece antik kenti geziyorsunuz ve isterseniz denizine girebilirsiniz. Ama Datça'da en güzel gün batımı da şu karşıda gördüğünüz fener var orada. Biz de birazdan o fenere doğru çıkmaya başlayacağız. Yaklaşık bir 45 dakika yürüyorsun o fenere doğru. Gün batımı en güzel Datça'da o fenerden izleniyor arkadaşlar. KNİDOS'ta şimdi fenere doğru çıkmaya başladık. Gün batımını izleyeceğiz. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Tepeye çıkmak tabii o kadar da kolay değil. Yaklaşık bir 45 dakika falan patika bir yol yürüyorsunuz. Terlikle gelmeyin. Spor ayakkabıyla ya da trekking ayakkabısıyla gelebilirsiniz. Ama yürüdüğünüz manzara yürümeye o kadar iyi değer ki. Jiyan nasıl gidiyor? Harika. Fener'e doğru tırmanıyoruz, hala devam ediyoruz. Biraz kalabalık olacak gibi sanki. Çok yürüyen insan var bizle beraber. Ama patika çok güzel. Likya yolunu anımsattı bana. Özlemişim orayı da yürümeyi. Ayağım daha iyi olduğu zaman Likya yoluna da devam edeceğim. Arkadaşlar Fener'e yaklaştık. Son düzlükteyiz. Yaklaşık yarım saatlik bir yol yürüdük. O kadar zorlu bir yolda değil bence. Küçük çalıkların arasından yürüyorsun. Patika yolda pek fazla zorladığını düşünmüyorum. Herkes yürüyebilir. Ama spor ayakkabıyla gelmeye özen gösterin. Geldim şimdi. Muazzam bir manzarası var. Dört bir yanı deniz, mavilik, sonsuzluk. Ve burada gün batımı harika oluyormuş. Bize gün batımına geldik. Şurada da bir tane kapı var. Datça'daki insanlar bu kapıya cennete açılan kapı diyorlar ama şu an bu kapı maalesef kapalı. Şöyle bir etrafı dolaşalım hep beraber.
Dolaşalım.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl keyifler?
10 numara.
Harikasınız. Şöyle devam edelim o zaman. Gördüğünüz gibi şu an feneri dolanıyorum. Her yer mavilik. Ve beklediğimiz an geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar gün battı. Etrafı güzel bir kızıllık aldı. Yine şöyle bir 360 dönelim mi hep beraber? Aa, çantası sırtında bir kız da buradaymış. Aa! Aa, merhaba. Ben sizin çok büyük hayranınızım biliyor musunuz?
Ya. <laughs>
Instagram'da sizi çok takip ediyorum.
Eyvah eyvah.
Şöyle bir dönelim hep beraber. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Harika değil mi? KNİDOS'ta günü batırdık. Şu an karanlığa kaldık. Patikada karanlıkta yürüyoruz. Ama insanların o kadar da abarttığı kadar değil. Yaklaşık 20-25 dakikada gelebilirsiniz Fener'e. Patika yol birazcık sizi zorlayabilir. Ama yol bence çok keyifli. Hoşçakalın, iyi akşamlar. Arkadaşlar bu sabah kahvaltımızı bahçeden topladığımız domates salatalıklarla yapacağız. Biz Datça'da çok güzel bir köy evine geldik. Burada badem toplayacağız. Datça'da biliyorsunuz, Datça'ya gelince badem yemeden kesinlikle dönmeyin. Ben de şimdi badem toplamaya başlayacağım. Bunlar çiğ badem. Çiğ badem de mutlaka yiyin. İşlenmemiş badem çok daha güzel oluyor. Ama bunları da toplarken dikkat edin üstünüze gelmesin. Geldiği zaman leke bırakabilir. Hop. Birazdan bunları yiyeceğim. Arkadaşlar biz bugün Mehmet amca ve Ayten teyzenin evine sabah kahvaltısına geldik. Kahvaltımızda her şey organikti. Şimdi Mehmet amca da bize biraz neler yaptıklarından bahsetsin burada. Mehmet amca nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sizleri soralım.
Biz çok iyiyiz. Bizim keyfimiz çok yerinde. Sizi gördük, çok çok daha iyi olduk.
Allah iyilik versin.
<laughs> Teşekkürler.
Allah iyilik versin. Vallahi biz çiftçilikle, arıcılıkla, ticaretle uğraşıyoruz.
<laughs> Şimdi ne yapıyorsun peki?
Şu anda kekik paketliyorum.
Kekikleri doldurdu paketlere. Bu arada arkadaşlar Mehmet amcanın oğulları Datça'da Pehlivan Datça, bal, badem, zeytinyağı, kekik, başka neler vardı? Benim bildiklerim bunlar.
Her şey var.
Her
Badem ezmesi var. Tahin var. Her şey var aşağı yukarı.
Bunların dükkanları var Datça'da. Türkiye'de de bayağı bir ünlü. Türkiye'den birçok kişi sipariş veriyor. Şimdi de Mehmet amca da kekikleri paketledi. Şimdi onları kapatıyor.
Bu ne kekiği Mehmet amca?
Bu kara kekik.
Kara kekik. Başka hangi kekik türleri vardı?
İncir keki var. İncir narpuz çayı vardır.
Aba çayı, narpuz çayı. Her şey var.
Ayten teyzeciğim sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Ellerine sağlık. Sabah kahvaltın her şey organikti. Çok güzeldi.
Afiyet olsun.
<laughs> Neler yapıyorsun burada? Anlat bize biraz hele.
Ev işi yapıyorum. Ben de beyime yardımcı oluyorum.
<laughs>
<laughs> Bahçe işi yapıyorum, yemek yapıyorum.
Arkadaşlar biraz önce gezdiğimiz bahçe Ayten teyzenin bahçesi. Kendi elleriyle hepsini dikmiş.
<laughs>
Patlıcanlar, biberler, domatesler, karpuz, badem, salatalık, roka, semizotu, fasulye, soğan, her şey bahçeden.
Salatalık, her şey var. Fasulye, soğan, her şey var.
Çok güzel.
Şimdi onun kıskanıyorum ben.
Birazdan yumurtlayacak arkadaşlar.
Biz kimsenin derdi değiliz.
Korkma, ben seni seviyorum.
Biz kendi tarzımızdan böyle.
Korkma canım, bak sustun.
Biz babamızdan bunu gördük.
Aferin sana.
Kimseye gidip köpeğe karıştırmayız, işine de
Aferin sana tavuk.
Öyle.
karışmayız, keyfine de
Horoz mu tavuk?
Tavuk yumurtlayacağı için tavuk oluyor.
karışmayız.
Tamam, tamam. Bak ablacığım, ben seni
Önünde işin var.
Ben
seviyorum balım. Ayten teyze, ne topluyorsun?
Bak bak. Tavuklara yiyecek veriyor.
Ha, tavuklara yiyecek veriyorsun. Armutları nereden toplayacağız?
Ha. Ha bak.
Olur öyle.
Gel. Havayı şöyle koyayım.
Tavayı ben alayım.
Ha? Gel hadi.
Ha, tamam.
Elinde
Ne yapıyorsunuz?
armut yiyeceğiz daha oradan Serap. Armut toplayacağız.
Armut yiyeceğiz.
Armut toplayacağız.
Evet. Toplayacağız.
Canlı canlı ağaçlar.
Evet. Sürüklerden yürümek de zor ha, dikkat edin.
<laughs>
Traktörle sürüyor böyle her taraf böcekli.
Sen rahatsın, bahçe senin, yürüyorsun.
Ha.
Sen basacağın yeri iyi biliyorsun değil mi Ayten teyze?
Tabii tabii.
Üf, arkadaşlar armuda bakar mısınız? Dalı budağı kırılıyor.
Çok daha çok bir dibine silkinmiş rüzgarla.
Oy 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 oy.
Bak bak. Bak. Benim boyum küçük yeri.
<laughs> Ben şimdi toplayacağım hepsini. Aslında büyük bir kova getirseydik hepsini toplardım sana.
Ha. Gitsin.
Ayten teyze bunların hepsini sen mi diktin?
Evet.
Oh. Mehmet amcacığım, Ayten teyzeciğim, ellerinize sağlık. Her şey için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
<laughs>
Tanıştığımıza memnun olduk.
Olsun.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Biz her zaman geleceğim.
Her zaman için bekleriz.
Datça'ya geldiğimde hemen sizin yanınıza uğrayacağım. Biz teşekkür ederiz her şey için.
Bekleriz, sizin de eviniz olduğunu burada unutmayın.
Gelin buyurun.
Tamam.
Ay, Allah razı olsun.
Gelin size kahve yapacağım ben.
<laughs> Hoşça
Bekleriz her zaman için.
Her zaman
kalın.
Workshop'u yapalım.
her zaman kapımız açık, gelin buyurun.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var.
Tamam.
Evet, 40 yıl boyunca geleceğim ben.
Bunu da unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar Datça'da yöresel ürünleri tatmak istiyorsanız hemen merkezde Pehlivan Bal Badem'e gelebilirsiniz.
Birçok yöresel ürünleri barındırıyor içerisinde bal, badem, sabun, reçel çeşitleri. Şöyle göstereyim. Çam balı,
Kaç para alacağın miktara bağlı. %65 indirimle geliyor. Tamamen sizin isteyeceğiniz miktara bağlı.
lokumlar,
Abi zaten
nar ekşisi.
Yani ben
Benim en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi de ballı badem oldu. Burada da kekik çeşitleri var. Adaçayı, kurutulmuş kekik, dal kekik. Biraz önce göstermiştim, Mehmet amca paketliyordu köyde. O paketleri işte buraya geliyor. Burada da müşterilere satışa sunuluyor. Arkadaşlar şimdi Datça'da Can Yücel'in mezarlığına geldim. Bu arada Can Yücel'in bu ikinci mezarı. Birinci mezarını katlediyorlar. Üzerinde ikinci böyle güzel bir anıt mezar yapıyorlar. Can Yücel sözde şöyle bir söz kullanmış. Öldüğümde mezarımın toprağımın üzerine şarap dökünüz diye. Gördüğünüz gibi burada da böyle bir kanal var. İnsanlar geliyorlar, buradan şarap döküyorlar. Ama Can Yücel'in hiçbir kitapta, hiçbir yerde böyle bir söz söylediğine dair bir kanıt yok. Gördüğünüz gibi burada da çiçek dışında hiçbir şey konulmaması rica olunur yazıyor. Anıtkabir'in şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada göbek bağı kesilmemiş bir bebek var. Bu mermer taşının da şöyle bir özelliği var. Gün batımı arkadan battığı zaman yansımasıyla önden bebek çok daha net gözüküyor. Doğuyoruz, büyüyoruz, gençleşiyoruz, işe gidiyoruz, işten geliyoruz. Hayat böyle bir su gibi akıp gidiyor. Yaşlanıyoruz ve hepimiz bir gün bu toprağın altına giriyoruz. O yüzden yaşadığımız hayatta ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi demiş Can Yücel. Hepimiz yalansız yaşamak dileğiyle diyelim o zaman.